Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hızlı bir şekilde domates salçası yapacağım. Domateslerimi güzelce yıkadım. Şimdi doğruyorum. Bunları dörde böleceğim sadece. Bu şekilde doğruyorum. Tepelerini aldım. Sert kısımlarını. Şimdi bir avuç iri tuz. Tuzla bir güzel tuzlayıp bir iki saat, sadece bir iki saat dinlendireceğim. Daha da yumuşaması için bunu yapacağım. Çünkü bir günde salça yapmak çok zor biliyorsunuz. Birkaç saat beklettim. Altına sızan suyunu süzüyorum. Bu şekilde. Blenderla güzelce ezeceğim. Ezdikten sonra kevgirden çekirdeklerini almamız lazım. Kevgirden geçireceğim bu şekilde. Balkonum olmadığı için ben bu şekilde yapıyorum hızlı. Güneşte kurutarak da olabilir ama. Şimdi ince bir süzeğim var, bez süzeğim. Kevgirden geçirdiğim domates sosumu bu süzeğimde bir iki saat daha süzeceğim. Bu şekilde süzdükten sonra biraz da ocakta pişiriyorum ve işte salçamız.